Tabii ki futbolda böyle anlar olabiliyor. Bazen iyi oynuyorsunuz, bazen kötü oynuyorsunuz. Ama ben her zaman çalışmaya devam ediyorum. Tabii Mart'ta da bir maç oynadık. Mart'ta değil mi Avusturya ile maçımız? O zaman farklı bir sonuç vardı. Şimdi farklı bir sonuç var. Ben her zaman çalışmaya devam ediyorum. Özellikle Suudi Arabistan'a gittiğimde tabii ki doğal olarak bazı tepkiler oldu. Bu yaşta niye oraya gittin vesaire ya da kariyerin düşüşte vesaire. Bunların hepsini ben gördüm ama dediğim gibi ben çalışmaya devam ediyorum. Her zaman milli takım için özellikle elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bugün de hak ederek kazandık. O yüzden çok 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 mutluyum. Apatse, tabii iki gol attığım için çok mutluyum. Tabii ki bir gol sevinci vardı aklımda. Onu yaptım. Türklükle alakalı. Türk olduğum için çok gurur duyuyorum. O yüzden golden sonra onu iliklerime kadar hissettim. Öyle bir şey yapmak istedim. Çok da mutluyum yaptığımdan dolayı. Bütün taraftarlarımız gurur duyuyor bizle. O zaten tribünde görmüştüm yapanları. Onları gördükten sonra daha çok yapasım geldi. Dediğim gibi çok mutluyum. Yani Mert abi gerçekten yani maşallah vardı bugün. Dediğim gibi maçtan sonra zaten konuştuk. Kurtarışa ben inanamadım. Hani hala etkisindeyiz. Muhteşem bir kurtarış. Yani benim canlı gördüğüm belki en iyi kurtarışlarından biri. Mert abi zaten bunu hak ediyor. Bizim en yaşlı futbolcumuz. Bize her zaman yol gösteriyor, bizle konuşuyor. Onun tecrübesinden çok yararlanıyoruz. Bugün maçta da böyle bir kurtarış yapması beni çok mutlu etti. Gerçekten süperdi yani. Ya kariyerimde birçok iyi maç var ama milli takımda da özelinde de çok iyi oynadığım maçlar var. Bugün de iyi oynadığımı düşünüyorum ama bugün takım olarak özellikle çok mücadele ettik. Hani hak ederek kazandık. Sahada herkes çok mücadele ediyordu. Demin işte Mert abi, Kaan, işte Abdülkerim hepsi yani herkes çok muhteşem bir mücadele vardı sahada. Tabii ki ben de o mücadelenin içerisindeydim. Çok mutluyum yani çok gurur duyuyorum takımla. Gerçekten inanılmaz hisler. İnşallah devamını da getiririz.
Them today?
Ya taraftarlarımız gerçekten şahane. Bunu yani iliklerimize kadar hissediyoruz. Maça, sahaya çıktığımızda ısınmaya, maça çıktığımızda gerçekten onların destekleri inanılmaz. Sanki ev sahibi gibi oynuyoruz. Berlin'de oynayacağız şimdi. O bizim için de büyük bir şans çünkü orada daha çok Türk taraftarı olacaktır. O yüzden hepsine bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Bizi her zaman desteklemeye devam etsinler. Soru için teşekkür ediyorum. Çok güzel bir soru. Ben seviye farkı çok olduğunu düşünmüyorum. Daha önceki röportajlarımda söylemiştim. Tabii ki Avrupa futbolu seviye olarak tabii ki önde. Tabii ki burası daha zorlu. Ama Suudi Arabistan'da gelişiyor. Ben orada bu projenin bir parçası olmaktan dolayı son derece mutluydum. O yüzden oraya gittim zaten. Orada da seviye Tabii ki az değil buraya nazaran. Ama burada tabii ki maçlar daha farklı oluyor. Ona göre konsantre oluyoruz. Zaten bir aydır kamptayız. Antrenmanlarımızı da yapıyoruz. Çok fark yok arada. Ama dediğim gibi her zaman konsantre olmak önemli. Konsantre olduğunuzda ve ben her zaman çalıştığım için çalışmamın karşılığını aldığımı düşünüyorum.
İlmi Sever Anadolu Ajansı. Merih, tebrikler gerçekten. Hepimizi mutlu ettiniz. Tabii ki Avusturya duran toptan gol yememişti. İki tane attık ve ikisini de sen attın. Maçtan önce bu iki tane gol atmayı bekliyor muydun? Çünkü duran toptan çok zor gol yiyen bir takım. Tabii bir de Hollanda eşleşmesini soracağım. Bizim taraftarımız çok renkli. Onlar da çok renkli. İki renkli taraftar grubu Berlin'de buluşacak. Neler söylemek istersin o maçla ilgili?
Buradan Selçuk Hoca'ya teşekkür ediyorum. Selçuk Şahin bize özellikle antrenmanda hem de videoyla toplantıda bize gösterdi Avusturya'nın zayıf noktalarını. Biz de ona göre zaten korneri kullandık. Bunu çok çalıştık. Dediğim gibi Selçuk Hoca burada çok emek verdi. Bize çok gösterdi. Golden sonra da zaten ona da gittim. Çok çalıştık. Çalıştığımızın karşılığını aldık. Avusturya gol yemiyordu ama bugün dediğiniz gibi iki tane gol attık. Çalışıyoruz. Çok güzel bir ekibimiz var. Onun karşılığını alıyoruz. Bence en önemlisi bu. Dediğim gibi zaten bir aydırdan fazla kamptayız. Her kampın her günü iyi geçiyor. Hollanda'ya gelecek olursak tabii ki Hollanda'da güçlü bir takım. Çok güzel taraftarları da var. Ama Berlin her zaman bizim için, Türkler için çok farklı bir yer olacaktır zaten destek anlamında. İnşallah en iyi şekilde hazırlanıyoruz bakalım.